Allahu Zülcelal ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Ve rahmeti vesi'at kulle şeyin. Benim rahmetim her şeyden daha geniştir. Her şeyi kaplıyor. Bu ayeti kerimeyi hatta şeytan duyunca ben de bir şeyim, Allahu Zülcelal'ın rahmetinde ben de umutsuz olmuyorum demek ki. Fakat ayet-i kerime devam ediyor. فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ. Ben bu rahmetimi benim takvasımda bulunan kimseler için hazırlamışım. Ve ye'tûne zekate ve zekatını veriyorlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ. Onlar bizim ayetlerimize iman ediyorlar. Böyle deyince le'in umutsuz oldu. Çünkü iman etmiyor o. Bizim ibadetimiz, günahlardan muhafaza olmamız hepsi Allah'ın rahmetine müstahak olmak için yapıyoruz. Yoksa kimse kendi ameliyle kendini kurtaramaz. Onun için bu rahmeti kazanmak için, bu avsaflara kazanmak için gayret göstermemiz lazımdır. İman ve imanın icapları, yani ameli salih, dünyada da cennettir, ahirette de cennettir. Çok defalar bunu diyorum. Ben görüyorum, yani gözümle de görüyorum. Allahu Zülcelal'ın emrettiği İslam dininde Kur'an ahlakı, peygamberlerin ahlakı, evliyaların ahlakı bir yere girdiği zaman o yer cennet gibi görüyor insan. O bir yerden de kalktığı zaman fuhuş, zulmet, birbirine öldürme, ne dersen de cehennem oluyor orası. Dünyada böyle görüyoruz. Ahirette de Allahu Zülcelal Kur'an-ı Azimüşşan'da bize bildirmiştir. Kim benim emir ve nehirlerimi yerine getirirse onu cennetime koyacağım. Benim emir ve nehirlerimi yerine getirmeyen şahısları da cehenneme koyacağım diyor. Onun için demek ki Allah'ın emir ve nehirlerine, Kur'an ahlakı nerede olursa, kimin üzerinde olursa o dünyada da cennettedir, ahirette de cennettedir inşallah. Kimin de onun tersi ise hem dünyada cehennemdedir, hem ahirette cehennemdedir. Belki siz fazla görmüyorsunuz, ben çok görüyorum. Genç, daha ufak çocuk, ben kendimi intihar edeceğim diyor. Bak cehennemin içindedir.
Uyuşturucudan kendimi kurtaramıyorum. Rakıdan kendimi kurtaramıyorum. Bilmem ne ne yani dünyada da cehennemde olduğu için dayanmıyor, kendini öldürüyor, intihar ediyor kendini. Zikir yapan şahıs da sanki uçuyor gibi bir huzur içindedir. Hem dünyada cennete hem ahirete cennete. Onun için Allahu Zülcelal'in emir ve nehirlerine sarılarımızdan geldiği kadar. Annemiz Ayşe'ye sormuşlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı nasıldır? Onun ahlakı Kur'an'dır buyurmuştur onlar. Bizden geldiği kadar Kur'an'ın emir ve nehilerini yerine getirmeye gayret edelim. O bizim için hem dünya huzurudur hem ahiret huzurudur. Kabir kapısı ağzını açmış bize bekliyor. Bunu bilelim. Açmış ve bekliyor bize, gel diyor bize. Biz de gidiyoruz ama sanki gitmiyoruz. Her gün daha fazla ondan uzaklıyoruz. Öyle değildir. Her gün ona yaklaşıyoruz. Allahu Zülcelal bize verdiği olan nefesler sahillen bize vermiştir. Bu kul bu kadar nefes alıp verecektir. O nefesler bak bu dakikada bir nefes gitti. Her gün, her saat, her dakikada nefeslerimiz tükeniyor, kabre doğru gidiyoruz. Onun kapısı da açıktır bize karşı. Oraya doğru daima gidiyoruz. Bundan gafil olmayalım. O da ya ravdetun min riyadil cennet ya hüfretun min hüfrin niran. O kabir açmış olan ağzını bize karşı her gün, her saat, her dakikada biz de doğru ona gidiyoruz. Ya bir cennet ravdesidir, köşküdür ya da bir çukur ateşidir. Böyledir. Ondan başka bir şey yok. Ya ateştir ya da cennet köşküdür. İman, amel-i salih, İslam ahlakı o kabri ona cennete çeviriyor. Fakat onun tersi de onun için bir ateş çukurudur. Onun için mümin hiç korkmaması lazımdır. İnşallah Teala o imanımızı muhafaza edelim. Allahu Zülcelal'in merhameti, ihsanı imanlı olan kimselere inşallah Allahu Zülcelal verecektir, nasip edecektir. Fakat o iman etmeyenler veyahut da iman edip de hiç imanın icaplarını kulak asmayan, onun önüne ne gelirse rakip her pisliği yaparsa onlar için de çok büyük bir Sıkıntı vardır onun önünde. Dedik işte gençler geliyorlar, rakı içiyorlar, uyuşturucu kullanıyorlar, ondan sonra ben kendimi intihar edeceğim diyorlar. Kolaydır. Hemen o şeytan ve nefsi terk et, Rabbine dön. Nasıl senin baban, annen seni selamet yoluna çağırıyorlar, seni kucaklıyorlar merhametle. Senin Rabbin onlardan daha fazla sana şefkatli ve merhametlidir. Rabbine dön, her şeyin kolay olur. Huzurda bulacaksın. Dünyanın huzuru da, ahiretin huzuru da. Bir bakalım, bir hastanelere gidelim. O hastalara bir soralım. İhtiyar olanlara, kambur olmuş, yerden kalkamıyor. Bir onlara soralım. Aman Allah razı olsun. Biz ne kadar pişman olmuşuz. Siz öyle yapmayın. O gençliğimize pişman olduk şimdi. Keşke biz genç olsaydık, Allah'a ibadet yapsaydık, günahlar yapmasaydık. Biz pişman olmuşuz. Siz bizim gibi olmayın, yapmayın, bize tavsiyede bulunacaklar. Bakıyorsun bir adamız göz ufacık bir şeydir. Bizi cehenneme atıyor. Bütün vücudumuzu. Nasıl bir gemide gemi 2-3 kat olursa aşağıdakiler biz payımızı delik yaparız, biraz su içeriz ondan. Delik yaptığı zaman gemi hepsi batar. Bir gözümüz veyahut da kulağımız bir ağda bir günah yaptığı zaman bütün vücudu hilak ediyor. Bütün vücudu cehennem ateşine müstahak ediyor. Her ağdaya, tüm ağdalara dikkat etmemiz lazım. Bahusus dil ve göz. Bakıyorum, yani biraz kendine sahip çıkan olan şahıs öbür günahlardan kendini muhafaza ediyor. Fakat göz zinası ve gıybet, başka insanların hakkında boş boşa konuşmak, kendini nefsini temize çekmek ve başka kişinin hakkında konuşmaktan yani binden bir kişi kendini muhafaza edemiyor. Bir konuşmanın içine giriyor, bakıyorsun nereye gitmiş gıybetin tam ortasına, denizin ortasına gibi gitmiştir. İlk önce gıybetin kenarındadır, konuşurken gidiyor ta ortasına kadar gidiyor. O gıybet bize ne zarar veriyor? Eğer insan Allahu Zülcelal adaletiyle muamele ederse insana, kıyamet gününde hiçbir şeysi kalmaz. Onun sevabı buna verecek, buna verecek, buna verecek. Gene bitmezse onun günahları da onun üzerine yükleyecek, onu doğru cehenneme sevk edecek. Onun için bizden geldiği kadar herkesi kendimizden daha iyi bilmek, kimseden bahsetmemek, bahsettiğin zaman hayırla bahset, Onun günahını üzerine alma, sevaplarını da verme. Bizden geldiği kadar bu şekilde dikkat etmemiz lazımdır. Allahu Zülcelal kendi kullarına karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Ve çok büyük nimetler kendi kullarına nesip etmiştir. Bunları bilmemiz lazım yalnız. Vermiştir ama gafil olmayalım ondan. Allahu Zülcelal nasıl kudret ve azamet sahibi olduğunu da böyle derin olarak düşünürsek bu kainata, dünyaya ne kadar kudret ve azamet sahibi olduğunu anlayacağız. Allahu Zülcelal ne verirse Allah vermiştir, ondan bilmemiz lazımdır. Eğer hayır ise Allah hamd etmek lazım. Ya Rabbi bu hayrı bana nasip ettin. Eğer şer ise ona karşı tövbe etmek ve Ya Rabbi bunu daha bir sefer benim karşıma çıkarma ve beni ondan muhafaza et diye Allah'a yalvaralım. Allahu Zülcelal'in birliğine inanalım ve onu daima ruhumuzda, kalbimizde bulandıralım. Bir fakir bir zenginin kapısına gitmiş bir gün. Bir şey istemiş. Zengin ona vermemiş. Kızmış ona. Fakir ona böyle bakarak sen bana vermedin ama sen değil Allah bana vermedi dedi. Öbür gün gene geldi kapıya. Zengin dedi hele bugün ben vereceğim bakalım ne diyecek. Verdi ona dedi sen vermedin Allah verdi. Ne imanı vardı onun. Bu bir sebeptir. Bir sebeptir. Sebepler, böyle sebeplere sarıldığımız zaman, onları böyle zahiri olarak gördüğümüz zaman musebbebi hakiki unutmayalım. Allahu Zülcelal'i unutmayalım. Sormuş ona, niye ben vermedim de hem Allah dedin, verdim de Allah dedin. Tabii ben böyle diyeceğim. Vermediğin zaman Allah senin kalbine şefkat ve merhamet atmadı, bana vermedin ki. Allah vermedi. Verdiğin zaman da Allah-u Zülcelal senin kalbine şefkat ve merhamet, cömertlik sıfatı verdiği zaman sen de mecbur olarak verirdin. Sen Allah'ın elindesin. Sen bir şey değilsin, bir sebepsin. Ama teşekkür ederim. Allah seni sebep kıldığı için ona da şükür etmiş. Böyledir. Yani ne olursa olsun doktora gidiyorsun, ilaç veriyor sana. Allah şifa gönderirse gönderir, şifa göndermese o ilaç kireç gibidir. Bir şey değil, ona güvenmeyeyim yani. Allah'a güveneceğiz. Allah bunları sebep kılmış. Bak dikkat edersek böyle İslam tarihinde eğer ateş tabii olarak insanı yakıyor.
İbrahim Peygamber Aleyhisselam yakmadı. Demek kendi elinde değildir. Hiçbir şey kendi elinde değil. Kabirdeki yılanlar, akrepler, bilmem ne, ne olursa olsun hiçbir şey kendi başına olmadığı için insana ne zarar verebilir ne kar yapabilir. Zarar verirse Allah'ın emriyle zarar veriyor. Kar verirse de gene Allah'ın emriyle veriyor. Bunu bu itikad üzerinde olalım. Hep Allah'tan geliyor Azze ve Celle. Ebu Hasan Şazili Kaddesallahu Sırral Aliye sadatlardan büyük bir sadattır. Diyor ben kendi nefsim bana menfaat vermesinden umutsuzum diyor. Bak dikkat edin. Nasıl bir hikmet olarak söz veriyor, konuşuyor hikmetle. Kendi nefsime menfaat vermekten umutsuzum ben diyor. Benim nefsim bana menfaat veremiyor. Doğrudur. Hasta oluyorsun. Hadi senin nefsin sana şifa versin. Aç kalıyorsun. Senin nefsin seni duyursun. Ve böylelikle ne dersen bizim nefsimiz hiçbir şey yapamaz bize. Allah yapıyor Azze ve Celle. Nefsim bana menfaat vermesinden umutsuz oldum diyor. Benim nefsim bana menfaat vermezse başka insan bana ne menfaat verecek? Nasıl onlardan umutsuz olmayacağım? Yani şimdi demin dediğimiz gibi onlar zahiri olarak bir menfaat verdiği zaman Allah onu kullanıyor menfaat vermek için, Allah yaptırıyor. Bunu daima bilelim, Allah'tan gafil kalmayalım. Sebeplere böyle zahiri bakıyoruz gözle. Allah-u Zülcelal de gözle görmüyoruz. Hep Allah yapıyor Azze ve Celle. Onlar yapmıyorlar. Onlar Allah-u Zülcelal nasıl bir sopa senin elindedir. O sopayla bir şey yapıyorsun. Yoksa baltayla bir şey kırıyorsun. Allah-u Zülcelal de o kullen o şeyleri yaptırıyor böyle. Allah yaptırıyor. Ben öyle Allah'ın lütfu başkalarına, gene Hasan-ı Şazili devam ediyor. Başkalarına Allah-u Zülcelal lütfu ne kadar ona umutlu oluyorum. Biliyorum ki Allah'ın lütfu o kadar çoktur. Başka insanlara da o lütuf Allah-u Zülcelal nasip ediyor onlara. Ben nasıl umutsuz olacağım ona? Başka insanlara Allah-u Zülcelal lütufle muamele edecek. Ben Allah'ın lütfünden kendimi hiçbir zaman umutsuz edemiyorum diyor. Bir kuru buğday hebi kuru toprağa atıyoruz. Bu bize yetiyor yani. Eğer Bu kuru olan buğdayın hebi o kuru toprakta Allah yağmur getirmeseydi, böyle yeşil olmasaydı, bir kişi sana deseydi ben bu kuru hebi toprağın içine koyacağım, bir de yeşil olacak, şöyle de, sana diyecek yalan söylüyorsun. Nasıl böyle bir şey olur? Bu kuru, o da kuru. Bu kuru olan şeyden nasıl yeşillik çıkacak? İnanmaz sana. Ama sen gözle gördüğün için inanıyorsun. Yani o kadar Allahu Zülcelal kudret ve azamet sahibidir. O olmasa hiç kimse yapamaz. Ahiretimizi düzeltmek için, ahiret gününde perişan olmamak için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kalbin ıslahına bize tavsiyede bulunmuştur. Adem oğlunda bir et parçası vardır. O ıslah oldu mu bütün vücudu ıslah olacak. O fesada uğradığı zaman da bütün vücut fesada uğrayacaktır. Zahiri olarak vücut böyle bozulmuyor, manevi olarak bozuluyor. Zaten mühim maneviyettir insan için. Maneviyat bakımından insan ahireti kazanır ve gene maneviyat bakımından da insan ahiretini zarara verir. Onun için Peygamber Aleyhisselam kalbin ıslahı için tavsiyede bulunmuştur bize. Kalbin ıslahı için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bazı tavsiyelerde bulunmuş bizim için. Eğer kişi önceki günahların üzerinde mahzun olmasa o kalbin ölmüş alametidir. Sen önce günah yapmışsın, onun üzerinde pişman olmuyorsun, mahzun olmuyorsun. Ay vah, ben Rabbime asi geldim, o günahlar yaptım. Bir pişmanlık, bir hüzün, bir korku senin kalbine gelmese o kalp demek ki ölüdür manasına geliyor. Alamettir, işarettir onun üzerine. Nasıl işte ben elimi kaldırdım, işarettir, hayat var bende. O da insan önceki günahlarının üzerinde mahzun olmasa demek onun kalbi Allahu Zülcelal'a karşı ölü sayılıyor. Öyle alamettir. Bazı ameller vardı. Sen gençliğinde yapabiliyordun Allah'ın zikri, ibadeti, taatı. O günahların üzerinde terk etmesinin üzerinde de pişman olmasın.
Yani her ikisi de geçmiş olanların üzerinde. Geçmiş olanların üzerinde günah ise mahzun olmasın, sevap ise de pişman olmasın. Keşke ben o sevapları yapsaydım demesen, gede demek kalbi öldüren şey nedir peki? O mühimdir bize. O kalp alametler varsa neyse o geçiyor. Fakat kalbi öldüren şeyler nedir? Bu kalbimizi öldüren şeyler nedir? Bunları bilelim, onları terk edelim. Bizden geldiği kadar kalbimiz Allahu Zülcelal'a karşı sağ olsun. Birincisi hübbü dünya. Dünya sevgisi, dünya sevgisi insanın kalbini ahiret bakımından Allahu Zülcelal'e karşı öldürüyor. Ve Allahu Zülcelal'e zikir yapmamak, o da kalbi öldürüyor. Bir de gafillerle beraber oturup kalkmak. Allah'tan gafil olan kimselerle beraber oturup kalkmak, bu üç şey kalbi öldürüyor. Bunların tersi de kalbi ihya ediyor. Dünyanın muhabbeti insanın kalbinde olmasa, Allahu Zülcelal'in muhabbetini beslerse kendi kalbinde, birisi derse insan dünya için çalışıyor, şey yapıyor, çalışsın. Onun elinde olsun. Şeyh Abdülkadir Geylani demişler kadasına sırada. Dünya nasıldır insan için zararı? Dünya elde olduğu zaman kalpte olmasa onun zararı yoktur demiştir. Yani kalp Allah'ın nezargahıdır. Allah oraya bakıyor. Allah'ın sevgisi orada olması lazımdır. Elle dünya ile çalış sabahtan akşama kadar onun zararı yoktur. İşte bir tanesi dünya muhabbeti insan kalbinden atarsa, ikincisi Allah'ın zikriyle meşgul olursa, üçüncüsü biz dedik gafillerle beraber oturmak kalbi öldürüyordu. Bu sefer salih olan kimselerle oturup kalkmak, onun tersi yapmak kalbi ihya ediyor. Böyledir. Devamlı olarak bu gibi sohbetlere gidersek, birbirimize sohbet edersek, Allah'tan bahsedersek, nasıl yağmur yere yağdığı zaman bitki çıkarıyor, güzel çiçekler, yeşillik çıkıyor ise, Allah'ın rahmeti de böyle insanların üzerine geliyor. Allah'tan bahsedildiği zaman o kalbe gelen Allah'ın rahmeti kalbi çiçeklerle, yeşillikle ihya ediyor. Onun tersi de dediğim gibi Allah'tan insan gafil kalırsa Allahu Zülcelal'e Milyarlarca hamdü sena edelim ki bu meclisi böyle bize nasip etmiştir. Çünkü böyle meclisler Peygamber aleyhissalatü vesselam onun hakkında şöyle buyurmuş. Seyyar melekler vardır. Seyyahun. Böyle bir meclis gördüğü zaman birbirine çağırıyorlar. Gelin gelin, aradığınız şey buradadır. Geliyorlar halaka şeklinde arş-ı alaya kadar Allah'ın huzuruna gidiyorlar. Allah soruyor onları, onlardan daha iyi bildiği halde de soruyor onlara. Benim kullarım nasıl gördünüz? Ya Rabbi, senin kulların birbirine emri bil maruf ve nehyil münker söylüyorlardı, senin zikrini yapıyorlardı. Bu şekilde ne yapıyorlardıysa o şekilde soruyorlar. Beni görmüşler mi? Hayır ya Rabbi. Beni görseydiler nasıl olacaktı? Seni görseydi daha sana aşık olacaklardı. Ne istiyorlar? Cennet istiyorlar. Cenneti görmüşler mi? Hayır, görmemişler. Görseydi nasıl olacak? Daha ameli salih yapacak cennetin. Neden kendini muhafaza ediyor? Cehennemden kendini muhafaza ediyorlar. Cehennemi görmüşler? Hayır, görmemişler. Görseydiler nasıl daha fazla kendini muhafaza ederlerdi ondan. Siz onları öyle gördüyse ben hepsini onlara istediğini verdim. Cehennemden onları muhafaza ettim. Cenneti onlara nasip ettim. Onlara affı mağfiret ettim. Bir meleket diyor, ya Rabbi bir kişi senin için değil de dünya için o gelmişti onların yanına. Olsun. Onların yanına gelen şakî olmaz. Onu da onların hürmetine affettim diyor Allah-u Zülcelal. Allah öyle merhamet sahibidir. Yeter ki biz kalbimizden onun rızası için bir gayret olsun. Allahu Zülcelal inşallah Teala kalbimize bakacak. Onun için bir şeyler yaptığımız zaman o da bizi görecek. Siz benden mert değilsiniz ya kulum. Benden merhametli değilsiniz. Siz bu zayıflığınızla beraber böyle yapıyorsunuz, fedakarlık yapıyorsunuz. Ben de size karşı böyle fedakarlık yaparım. Bizi affedecek inşallah. Cehennemden bizi muhafaza edecek. Cennetine de bize nasip edecektir inşallah. Böyle inanalım, Allah bize ne verirse o menfaatlidir bize. Hastalık verirse o bizim için menfaatlidir. Zenginlik verirse o bizim için menfaatlidir. Fakirlik verirse o bizim için menfaatlidir. Ne verirse bizim için menfaatli olan şey öyledir. Hatta bazı günah yaptığımız zaman da bizim için menfaatli olduğu için bize o günahı yaptırmış. Ama Şeytan la'in demiş. Onu böyle kovalınca Ya Rabbi ben de kıyamete kadar onları yoldan çıkaracağım. Benim kullarımı yoldan çıkaramazsın ya la'in. Yoldan çıkaramazsın yani günah yaptıramazsın değil. Günah yapacak. Ama günahdan sonra hemen tövbeye kaçacak. Tövbe edecek. O günahlar af olacak. Allahu Zülcelal'e karşı kulluk vazifesini yerine getirecek. Yoldan çıkmadı o. Tam yola takip ediyor. Çünkü Allahu Zülcelal dememiş, günah yapmayın demiştir. Ama günah yaptığı zaman tövbe edin demiş. Manası odur. Peygamber olmasa masum değildir. Mutlaka günah yapacak. Günahdan sonra tövbe eden şahıs şeytan onu yoldan çıkarmamıştır. Hatta diyor keşke o günahı yaptırmasaydım ona. Boşa gitti. Sevap daha kazandı. O günah ona sevap oldu. Bu şekilde günahın yaptırması için pişman oluyor. Onun için Allah öyle öyle kullarına şefkatli ve merhametlidir. Üstten geçiyoruz. Derin düşünürsek ne kadar merhametli olduğunu meydana çıkarırız. İşte onun bu iyiliğine karşı, bu merhametine karşı aşık olalım ona. Her şeyimizi fida edelim ona. Canımızı, ruhumuzu, malımızı, her şeyimizi. Hiç olmazsa biraz nefsimizin isteklerini terk edelim. Onun arzular, onun isteklerini yerine getirelim. Diyor, ya la'in sen benim kullarımı yoldan çıkaramazsın diyor. Kullarımı. O günahla beraber gene kulumu diyor. Günah yapıyor, ona asi geliyor, diyor kulumu yoldan çıkaramazsın. Çünkü demek ki Allah-u Zülcelal ona tövbe nasip etmiş, yoldan çıkmıyor. Fakat şeytana göre diyor işte günah yaptı, onu yoldan çıkardım. Günah yaptıktan sonra tövbe ederse yoldan çıkmamıştır sayılır. Buna böyle bir derin olarak düşünürsek bu tövbe Allah'ın ne güzel merhamet kapısıdır. Günah yapıyorsun, 100 sene yaşıyorsun, hep günah yapıyorsun. Ondan sonra tövbe ediyorsun. O senin o günahlar hepsi sevap oluyor. Onunla cennete giriyorsun. De bundan daha ne büyük nimet olacak? Gafil olursak, demin dedik gafillerle beraber oturup kalkmak kalp ölüyor. İşte ondandır. Sıkıntımız ondandır. Daima birbirimizi uyarırsak Allahu Zülcelal'in büyüklüğü, Allahu Zülcelal'in merhameti, Allahu Zülcelal'in şedidül ikab olduğunu da insan ona asi olursa, daima ölünceye kadar ona asi gelirse, bunu birbirimize böyle anlatırsak O gafletten muhafaza oluruz. Kalp ihya olacak o zaman. Çünkü nerede oturursak oturalım, Allah'tan bahsettiğimiz zaman Allah'ın rahmeti kalplerimize gelecek, ihya edecek. Bak, görüyoruz kış mevsiminde kupkuru olur her yer. Yani bahardan sonra yaz geliyor, sonbahar, kış mevsiminde hepsi yer kupkurudur. Bahar gelince Allah yağmur yağdırıyor, ondan sonra yer yeşillik çıkarıyor böyle. Allahu Zülcelal'den bahsetmek de, onun zikrini yapmak da, onun rahmeti o dünyanın üzerinde gelen yağmur gibidir. O yağmur nasıl bitki çıkarıyor, böyle ihya ediyor yeryüzü. O Allah'tan bahsetmek, Allah'ın zikrini yapmak, ibadeti yapmak, günahlardan muhafaza olmak, Allah'ın rahmeti o insanın üzerine, kalbin üzerine geliyor, ihya ediyor Allahu Zülcelal'e karşı. Öyle ihya olduğu zaman nasıl bazı insanlar hastadır, dünya için çalışmıyor, bazı insan da sağlamdır. Ne kadar o rahmet yağmuru gelirse onun manevi insanı kuvvetleniyor. Daha fazla ibadet yapabiliyor. Ama gafil olduğu zaman da, ibadet yapmadığı zaman, günahlar yaptığı zaman hasta oluyor. Hastadaki insanlar, dünyadaki olan hasta olan insanlar nasıl dünya için çalışamıyor? Manevi olarak da hasta olan insan kendi ahireti için, Allah rızasını kazanması için güç yoktur onda. Zayıf kalıyor. <clears throat> Allahu Zülcelal hepimizden razı olacak şekilde ameli salih nasip etsin inşallah.